Selam Azerbaycan.
Ermenistan, Nasılsın, Görmeyeli.
Nasılsın? İyiyim.
Her zamanki gibi, normal.
Kardeşim sen. Ben de iyiyim.
Herkese merhaba. Çocuklar nasılsınız?
Herkes, iyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çocuklar, bugün sınıfımıza yeni ikinci tane öğrenci geliyor. Lütfen onlarla arkadaş olun, iyi geçinin. Fazla arkadaşları yok.
Herkes, tamam hocam.
Tak tak tak. Gel.
Merhaba hocam, yeni öğrenciler geldi, artık bu sınıftalar. Ben gidiyorum derslere.
Tamam müdür hanım. Hoş geldiniz. İsterseniz kendinizi tanıtın.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Arabistan. Petrol bakımından çok zengin bir ülkeyim. Yeni arkadaşlar edinmeyi severim.
Tamam Arabistan, sen Polonya'nın arkasına otur. Yeni gelen diğer çocuk, sen de gel kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bosna. Benim fazla bir özelliğim yok. Arkadaş edinmeyi fazla sevmem.
Tamam Bosna, sen de Türkiye'nin arkasına geç.
Okul bitti. Dağılabilirsiniz. Arkadaşlar, herkes gitti. Sadece ben kaldım, bir şeyler söylemek isterim. Abone olmayı unutmayın. Devamı her an gelebilir.